Rıdvan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, siz yaklaşık sanırım zannedersem iki üç haftadan beri bizim horlama protezini kullanıyorsunuz, yapmış olduğunuz.
Doğru.
Ee, buraya geldiğinizde çok fazla sıkıntılarınız vardı.
Evet.
Ee, öncelikle bunlardan bahseder misiniz? Ne gibi sıkıntılar yaşadınız bu hastalıkla alakalı olarak?
Ya işte yüksek gürültülü horlama sıkıntı vardı. Yani uyku apnesi vardı daha doğrusu.
Hı hı.
E, tabii ki bundan hem eşim hem çevrem, işte bir yere gittiğiniz zaman çocuklar falan rahatsız oluyorlar. Hatta biz bir ara yazlığa gitmiştik.
Hı hı.
E, ayrı odada olmamıza rağmen e, çocuklar öbür odadan sesimi duyup rahatsız oldular.
Evet.
E, ben de bundan sonra işte bu işe çare aramaya başladım.
Sonra uyku testi mi çektirmeye çektirdiniz? Ne oldu o sırada?
Evet, önce uyku testine gittik işte.
Evet.
Ee, uyku testine girdim.
Ne çıktı sonuçlar orada?
Hatta orada uyku apnesi çıktı işte yüksek derecede.
Hı hı.
Ee, İkincisi için tekrar girecektim.
Evet.
Bu koronavirüs nedeniyle e, giremedik. İşte iptal oldu falan, randevular falan filan.
Randevular iptal oldu, evet.
Ondan sonra biraz da araştırınca bu uyku maskesinin kullanımı biraz da zor biliyorsunuz. Hani makine takıp uyumak, biraz, bir de sırt üstü yatmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Benim de o tür sırt üstü zaten hayatta yatamam.
Evet.
Başka çareler aramaya başladım. İşte başka bir tedavi şekli var mı falan diye. İşte sizin ilanlarınızla karşılaştım internette.
Hı hı.
Önce biraz kuşkularım falan vardı. Biraz daha araştırdım. Sizin videolarınızı izledim. Ee, daha sonra işte bir e, televizyon kanalınızda bir programınızı gördüm. Oradan izledim falan.
Evet.
İkna oldum. İşte size müracaat ettim. Ee, işte on beş yirmi gündür kullanıyorum.
Evet. Peki neler değişti protezi kullanmaya başlamanıza beraber?
Şu an
Yani gözlemleriniz nelerdi? Sizin gözlemleriniz ve eşinizin gözlemleri nelerdir acaba?
e, bir kere biz eşimle uzun bir süredir ayrı yatıyoruz. Horlamadan dolayı tabii ki rahatsız oluyor kadın dolayısıyla.
Evet.
Ee, şu an rahat rahat eşimle birlikte yatabiliyorum. Ee, daha rahatım, daha dinlenmiş uyanıyorum bir kere.
Hı hı.
Ee, hatta şey bile söyleyebilirim yani insanın e, şey performansı bile artıyor. Yani cinsel performansı bile artırıyor. Demek ki insanın beynine e, kan gitmeyince demek ki şeyi düşüyor ilgisi.
Evet. Evet. Aslında bu e, libidoyu düşürür bu hastalık. Çünkü bu hastalık aslında temelindeki olan şey sadece horlamanın desibeli vesaire, oksijensizlik olduğu için o vücudu, yani şöyle söyleyeyim, tepeden tırnağa kadar her şey etkiler.
Evet.
İnsanın mental durumunu etkiler, e, tansiyonunu etkiler, şekerini etkiler, işte bu tür durumları etkiler. Birçok şekilde insanı etkiler.
E, tabii şimdi şöyle bir şey anlatayım. Ben e, bu horlama uzun süredir var bende. E, hatta ben bu şeye gittikten sonra hmm,
Uyku, uyku testine.
Uyku uyku testine gittim. E işte tekrar yine gidecektim. Bu arada bir kalp rahatsızlığı geçirdim. Stent takıldı bana.
Evet.
Yani belki daha önce tedavi görseydim belki de böyle bir rahatsızlık geçirmeyecektim.
Evet. Evet, as, e, aslında evet, bu hastalık böyle önemsenmesi gereken bir hastalık.
Ona da etkisi var yani. Ya muhakkak.
Gerçekten kalbe ciddi oranda yük bindirebiliyor.
Fazla yük bindiriyor, evet.
Evet. E, o zaman genel olarak e, tedaviden memnunsunuz. Her şey yolunda gidiyor.
Evet, yani ben hiç bu kadar ummuyordum aslında.
Evet.
Hani yüzde seksen falan olsa diyordum. Yani ona razıydım.
Şu an sizce peki rakam, rakam vermek isterseniz şu an kaç mesela sizce protezin verimi sizin için?
doksan doksan beş hatta eşim çok hafif uykusu, ben şu an senin duymuyorum diyor.
Duymuyorum diyor.
Yani rahat şu an.
Evet, güzel. O zaman yorumlarınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.